secdeye varırım hayretle, mahviyetle. Derinden masivayı terk ile lebbeyk. Faniler perdesini yırtıp bir Rahim-i Sermedî buldum. Sübhane Rabbiyel Âlâ sedası secde ikliminden. O Rabbi Âlâ'dır, zevalden münezzeh. Her secde bir takdis, her hamd bir tesbih. Sermediyet-i uluhiyetine karşı kemerbeste-i ubudiyet. Bulurum kalbimde teselli, ruhumda ebedi bir rah. Bir celil-i cemildir tüm ayinelerde nazır. Çiçekte, yaprakta, gecede, gündüzde celal ve cemali. Kibriyasını izhar eder, celbeder her nazar-ı dikkati, Allahu Ekber, Sübhanallah derim hayretle, muhabbetle o hali. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid sırrınca.